Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Merkez Bankası yeni oranı açıkladı. 2023 yılı enflasyon tahmini dikkat %68.01 oldu. Merkez Bankası'nın merakla beklenen Ekim ayı piyasa katılımcıları anketi yayımlandı. Ekonomistlerin 2023 yılı enflasyon tahmini dikkat %68.01 olarak revize edildi. Buna göre tüketici fiyat endeksinin 1895.91 seviyesine yükselmesi bekleniyor. 6 aylık enflasyon beklentisi dikkat %40.27. 6 aylık enflasyon rakamının ise %40.27 olacağı hesaplandı. 6 aylık enflasyon rakamı SSK ve Bağkur emeklileri için refah payı hariç Ocak zammı olarak beklentilere girmiş olurken memurlar 6 aylık enflasyon farkı ile %15 toplu sözleşme zammı alacaklar. Memur ve memur emeklisinin toplu sözleşme zammı 2024 yılının ilk yarısı için %15, ikinci yarısı için %10, 2025 yılının ilk yarısı için %6, ikinci yarısı için %5 oldu. SSK ve Bağkur emeklileri refah payı hariç her yıl Ocak-Temmuz dönemi olmak üzere iki kere zam alıyor. Bu oran 6 aylık enflasyon oranı kadar oluyor. Memurlar ise 6 aylık enflasyon farkına ilaveten toplu sözleşme zammı kadar zam alıyor. Burada memur enflasyon farkı bir önceki toplu sözleşme zammının üzerindeki 6 aylık enflasyon oranını temsil ediyor. Merkez Bankası'nın yeni açıkladığı %68.01'lik yıllık enflasyon beklentisine göre memur ve emeklisinin zam hesapları değerli izleyicilerimiz şöyle oldu. 6 aylık enflasyon oranı %40.27, refah payı hariç 6 aylık SSK ve Bağkur emekli zammı dikkat 40.27, 6 aylık memur enflasyon farkı %32.33, memur toplu sözleşme zammı %15, 6 aylık memur zammı ve memur emeklisi zammı dikkat %52.17 değerli izleyicilerimiz. Tabii ki SSK ve Bağkurlu vatandaşlarımız aynen memur ve memur emeklileri gibi %52.17 gibi bir zam beklentisi içerisinde tabii ki olacaklar. O nedenle sadece enflasyon 6 aylık enflasyon oranı %40.27 kadar değil, refah payı beklentileri de var. Onları da dile getirmiş olalım. Değerli izleyicilerimiz, gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. O nedenle önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bu önemli videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız onlar da bilgilenmiş olurlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalınız.